Sonuca x diyelim. Her iki tarafın karesini alalım. X kare dediğimizde birincinin karesi dediğimizde karekökler dışarıdakiler kalkacak. Bunun karesinden 4 eksi karekök 7 bölü 4 artı karekök 7 gelecek. İkincinin karesinden de 4 artı karekök 7, 4 eksi karekök 7 geldi. Artı 2 çarpı birinci ile ikinci dediğimiz zaman 4 eksi kök 7, 4 artı kök 7 çarpı 4 artı kök 7, 4 eksi kök 7. Bunlar sadeleşecek. Kök 1 geldiği için 2 olacak. Burada payda eşitlememiz lazım. Daha doğrusu paydayı kökten kurtarmamız gerekiyor. Bunu eşlenikle 4 eksi kök 7 ile genişletelim. Bunu da bunun eşleniğiyle 4 artı karekök 7 ile. Üst tarafta parantez kare gelecektir. Yani 4 eksi kök 7'nin parantez karesi. Yine yazalım. Birincinin karesi 16. İkincinin karesi burada 7. Çarpımlarının 2 katı. Eksi 8 kök 7 yapar. Payda eşitleneceği için aynısını da burada yapalım. Birincinin karesi 16, ikincinin karesi 7, çarpımlarının 2 katı artı 8 kök 7'dir. Bunları topladığımız zaman bunlar birbirini götürecek. 7, 16 daha 23, 23, 23, 46 oldu. Pay kısmında 46 vardır. Alt tarafta da 4'ün karesi 16, 7'nin kök 7'nin karesinden de 7 gelir. 16 eksi 7'den de 9 olur. Yani 46 bölü 9'dur. Düzenleyelim. X kare eşittir. Bunların toplamından 46 bölü 9 geldi. Buradan da 1 olduğu için 2 çarpı 1'den 2 gelecektir. 2 kere 9 18. 46 ile 18'i topladığımız zaman 64 yapacak. X kare eşittir 64 bölü 9 olur. Karekökünü alırsak eksilisini alamayız çünkü bunlar zaten pozitif değerler. 64'ün karekökü 9'un karekökü 8 bölü 3 olacaktır. Doğru cevap D'dir.